Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Jennie arkadaşlarıyla bir mekanda toplanıyor ve bir şeyler içip eğleniyorlar. Dans ediyorlar falan. Aslında ben onların şahsen orada sarhoş olduğunu düşünüyorum. Çünkü yüzlerine bakınca zaten bu belli oluyor. İşte Jennie de orada bir kadınla, kadını tanımıyorum. Birbirlerine çok yakın davranıyorlar, sarılıyorlar falan. Yani anlayacağınız hep yan yanalar. Çoğu kişi de bunu yanlış anlıyor. Jennie'nin lezbiyen olduğunu, o kadın da Jennie'nin sevgilisi olduğunu düşünüyor. Yani bana çok saçma geldi ama neyse, o videoya bakalım.
I've been everywhere, man, looking for someone, someone who can please me, love me all night long. I've been everywhere, man, looking for you, babe, looking for you, babe, searching for you, babe.
Yani başta da dediğim gibi çok saçma. Jennie sadece bir arkadaşıyla beraber vakit geçirdi diye lezbiyen olmuyor. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.